Sütü boşaltıyorum. Evet. Acaba bu mikrop deneyi nasıl olacak? Sonra bu sütün içine böyle hazırlamış olduğumuz parmak boyalarından koyacağız. Koymak ister misin Duru böyle içine? Koy anneciğim hadi. Şöyle bırak. Heh. Aferin. Bir tane daha bırakalım. Hmm, şöyle. Sen parmağınla, parmağını değdirmişken şöyle yapayım da. Tamam. Tamam. Dur anneciğim, hepsini boşaltalım şu boyanın. Şimdi bir tane de mavi. Üç renk kullandım. Mavi, sarı, yeşil. Bunu boşaltır mısın Duru? Heh, boşalt bakalım. Evet. Bak şimdi mikrop deneyi yapacağız böyle. Çok böyle renkli renkli bir çalışma olacak ve gerçekten çocuklarımıza mikrobu anlatabileceğiniz harika bir deney olacak. Şimdi de sırada yeşil var. Şunu, onu da buraya dökelim. Evet, Duru oynamaya başladı bile. En sevdiği şey parmak boyası oldu. Tamam. Aa, bak. Biraz daha alalım. Dur bak şimdi. Aa, gördün mü? Aa, renkler nasıl kaçışıyor? Bak anneciğim. Sen de yapmak ister misin? Dur sana yenisini vereyim. Harika. Boyaya değdir bak buraya. Şu boyalara değdir. Buralara değdir. Kaçışsınlar. Ops. <laughs> Böyle yapacaksın bak. Gel. Hop. Hop. Bizim sabunumuz bitmiş.